Çok değerli Münihin Sesi takipçileri, ben Deniz Gezginci. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var Münih'te. Nezaket Hanım, öncelikle Münih'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim standart sorularımdan biridir. Önce onu soruyorum. Münih'te olmak nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. İlk kez geldim buraya. O yüzden merak ettiğim bir yerde. Hem yeni bir yer görmenin heyecanı hem de ilk kez burada oynayacak olmanın heyecanı var. Burada işte Sanem, Erkan ve Dilara bizi sağ olsunlar çok güzel ağırlıyorlar. Onlarla bir arada olmak da çok keyifli. Birazdan da oyun var işte. Onun için de çok heyecanlıyım. Keyifli ve heyecanlıyım.
Evet, bugün Sevgili Arsız Ölüm Dirmit oyununu sahneye koyacaksınız. Türkiye'de de çok yerde oynadığınızı biliyorum.
Hı hı.
Bugün de Almanya'da Münih'tesiniz. Şimdi unutulmaz bir romanı sahneye koymak nasıl bir duygu? Öncelikle onu öğrenmek istiyorum.
Evet tabii insanların çok sevdiği bir roman bu ve kült bir roman aslında. Türkiye'de çok okunan bir roman. Onu uyarlamak tabii ki kolay bir şey değil psikolojik olarak. Bizim belki biliyorsunuzdur süreç de biraz zorlayıcı olmuştu Latife Hanım'dan izin almak. Latife Hanım çünkü Sevgili Arsız Ölüm'ün roman olarak kalmasını arzu ediyordu. Onu bir roman olarak yazdığını ve roman olarak kalmaya devam etmesini istiyordu. Biz de çok sevdiğimiz ve onu sahneye taşımak için çok arzu duyduğumuz bir roman olduğu için ısrarcı olduk biraz. Sonra işte oyun olarak oynamaya başladık. İyi ki ısrarcı olmuşuz. Şimdi böyle bu hikayeyi farklı farklı yerlerde oynamak, romanı okuma ihtimali olmayan insanlara da ulaştırmak bizi çok mutlu ediyor.
Peki özellikle Dirmit karakterini seçmenizin nedeni neydi?
Romanı okuduğumda aslında birçok karakterle bağ kurmuştum. Yani her bir karakter ayrı ayrı hakkında oyun yapmaya değer karakterler. Latife Hanım hepsini aynı özenle ve aynı detayla, aynı yoğunlukta yazmış aslında romanda. Ama ben Dirmit'le daha çok bağ kurdum. Bütün bu karakterler arasından Dirmit benim için en bağ kurabildiğim, en yakın hissettiğim, birebir olmasa da birçok benzerlik bulduğum aramda karakterdi. Onun gözünden anlatmak bu hikayeyi beni heyecanlandırdığı için onun gözünden anlatmayı tercih ettim.
Peki Dirmit'in sizce yurt dışındaki karşılığı nedir?
Ben ya daha önce başka şehirlerde oynama fırsatı bulduğum için bunu gözlemleme şansı elde ettik. Aslında ne kadar böyle yerel kodlar olsa da oyunun içinde, Türkiye'de yazılmış bir roman olduğu için ve Türkiye'de büyüyüp yetişen ve Türkiye'de bir köyden kente göç eden bir aileyi anlattığı için elbette yerel kodlar var. Ama bunların hepsinin romanın nasıl evrensel bir roman olmayı başardığı gibi oyunda evrensel olmayı başarabiliyor. Bunu gözlemledim. Çünkü aslında konu temelinde baskılara karşı mücadele eden bir büyüme hikayesini anlatıyor.
Göç kavramı da, işte bir büyüme hikayesi de, baskılar da tüm dünyada karşılığı olan temalar ve bütün insanların kalbinde hissettiği temalar. Ve hangi ülkede olursa olsun tüm insanların karşılaştığı, şiddeti değişse de, boyutu değişse de karşılaştığı duygular. O yüzden evrensel olmayı başarabiliyor diye görüyorum. Elbette tabii ki oyunun bir mizahı var, mizahi bir dili var. Türkiye'de belki o mizahi dil daha fazla anlaşılıyor o topraklardan çıkan bir dil olduğu için. Ama yurt dışında da insanların hissettiklerini duyduğumuzda o karşılığı bulduğunu görebiliyoruz. Bugün de Alman seyircilerimiz de olacakmış.
Hı hı.
Onların yorumlarını duymak için de heyecanlıyım.
Evet.
Umarım yine öyle olur.
Umarım, sanıyorum gurbetçiler de kendilerinden bir şeyler bulacaklar. Çünkü hikaye köyden kente, buraya da gelen, Türkiye'den buraya gelen gurbetçiler bir bağ kuracaklarını düşünüyorum.
Elbette. Göç tam da kalbinde. Evet.
Şimdi şeyi sormak istiyorum. Türkiye'de de dünyada da şiddet olayları, baskı olayları, özellikle kadına şiddet olayları her geçen gün artıyor. Bu sadece Türkiye'de değil, bakıyoruz Almanya'da da ve Avrupa'da da dünyanın her yerinde artıyor. Sizce bunun nedeni nedir? Neden dünya bu şekle doğru gidiyor? Ya da siz neden şiddetle ilgili bir oyun sahnelemek durumunda kalıyorsunuz?
Dünyanın tabii dünyanın şiddetin bu kadar artmasının birçok sebebi var ve vardır. Benim de şu an böyle uzun uzun anlatamayacağım kadar. Ama insanların ben biraz böyle gerçek bağlar kurmaktan vazgeçtiği için bu noktaya geldiğini düşünüyorum. Birbirimizi böyle anladığımız anlar giderek azalıyor. Birbirimize bağ kurduğumuz anlar giderek azalıyor ve bir başkasına zarar vermek çok kolaylaşır hale geldi. Çünkü o gerçek bağlar kurulamadığı zaman nasıl, ne noktada birbirimizden bu kadar uzaklaştık, niye uzaklaşıyoruz? Bunların dediğim gibi bir sürü sebebi var.
Evet.
Bir sürü maalesef sebebi var. Türkiye'de de her gün yenisini duyduğumuz haberlerle karşı karşıya kalıyoruz. Artık o haberler de maalesef normalleştirdiğimiz bir hale geldi. O kadar giderek her gün nasıl yani bu da mı oldu, bu da mı oldu, daha ne olabilir dediğimiz noktada aklımızla hayalimizi almayacağı şiddet olaylarına maruz kalıyoruz. Sanırım insanlar bir yandan da normalleştiriyorlar bunu ve nasıl yani oturup yemek yemek gibi bir şey bazıları için birini öldürmek ne yazık ki. O gerçek bağların kurulamadığı için olduğunu düşünüyorum en temelde. Tabii ki bizim ülkemizde maalesef yasaların düzgün biçimde uygulanmaması ve özellikle kadınlara karşı şiddetin bu kadar yaygınlaşmasında bir sürü şey var. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması, maalesef yani çok fazla şey var.
Evet.
Şimdi hani içine girersek çıkamayacağımız kadar. Ama ben bunlar üzerine konuşmanın, bunlar üzerine düşünmenin, tüm baskılara ve şiddete karşı söylemler üretmenin de, oyunlar üretmenin de, filmler üretmenin de çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ancak o zaman gerçek bağlar kurabileceğimize inanıyorum ve birçok şiddet mağduru insan var, bununla mücadele etmeye çalışan insan var. Onlarla ortaklaşmak da, o sesin büyümesi de mücadeleyi büyütür diye düşünüyorum.
Peki şimdi oyun öncesi son sorumu sorayım. Sizi de fazla meşgul etmeyeyim. Bugün tarihi bir tiyatrodayız. Almanya'da Volkstheater'dayız ve biliyorum ki bugün siz broşürde kendi afişinizi gördünüz. Afişi gördüğünüzde ne hissettiniz?
Yani çok duygulandım. Sanem'le Erkan gösterdiler. Bak işte bir sürpriz var diye dün önüme koydular broşürü. Emre de ben de çok duygulandık ve çok mutlu olduk. Tabii ki burada oynamak, burada olmak çok güzel ama o tiyatronun diğer oyunların arasında o ayki seçkinin içinde de yer almak çok anlamlı bir şey benim için. Kimlerin eline geçmiştir onu hayal ettim. Kimler bakmıştır. Dediğim gibi bugün hani Türkiye'den insanların izleyecek olması çok anlamlı. Aynı zamanda üst yazıda olacak. Başka ülkelerden insanların izlemesi de çok güzel olacak. Üzerine sohbet etmek için şimdiden çok heyecanlıyım. Çok güzel hissettiriyor tüm bunlar.
Peki biz de sizi burada görmekten çok mutlu olduk.
Çok teşekkürler.
İyi güzel bir oyun diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Umarım, umarım. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.